Bu da halkada bayağı takıldı galiba. Ha? Değil mi? Benden 12 tane fazla halka attı ya. 6 tane, 8 tane halka fazla attı.
Halkada çok takıldı. Daha 2 metre o halka atamadım. Bayağı bayağı.
Bir tane ucundan döndü benim.
Halkada da takılmam yani.
Başını eğiyordum. En sonunda onu bırakıp
güzelim aynı atış burada yer.
Attım.
Aynı atış burada yer, orada yemez.
Ha.
Burada demir dövülmüş.
Ha.
Eğik kafası Böyle biraz.
evet. Dur bakacağım şimdi.
Sevgi ve Meryem başlangıçtaki yerlerini aldılar. İki isim de hazır. İlk sayı bu ikili arasında kimin olacak?
Bravo Meri.
Meryem ve Sevgi küp etabına geldiler. Sevgi bitirdi önde. Meryem bitirdi.
Gel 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 karşıya. <laughs> Kızım sen burada hep karıştırıyorsun.
Sevgi atış noktasında.
Sevgi yukarı atar mısın?
Olmadı. Meryem de geldi.
Sevgi yukarı güzelim. Yukarı.
Evet.
Yukarı. Evet yukarı.
Bir tane attı.
Meryem. Sevgi eşitler. Sevgi düşürdü. Meryem düşürdü.
Evet bir. Tamam süper işte. Bravo. Beraberesiniz.
Eşitler.
Bravo.
Vurdular olmadı.
Uzat kolunu.
Evet.
Meryem. Şimdi düşürdü.
Acele etme. İkisini de iyi kullan. Önde hemen.
Sevgi.
Hayır, çok çok uzatma, ikisini de alsana.
Meryem atarsa halkaya geçecek. Sevgi.
Evet.
Vurdu, düşmedi.
Altına girdi taburenin.
Meryem. Yine yaklaştı ama olmadı. Sevgi.
Sevgi diğerini at istersen.
Meryem halkaya geçti.
Evet.
Atarsa bitirir. Sevgi hızlı olması lazım.
Bravo Sevgi.
Meryem ucu ucuna kaçırdı.
Aynı yerdeyiz. Biraz daha
Sevgi şimdi bir küp daha düşürdü. Bir küpü kaldı.
Biraz daha yukarı.
Meryem yaklaştı, olmadı. Sevgi de halkaya geçti. Atan alır.
Haydi Meryem haydi.
İkisi de kaçırdı.
Yalpalamasın Meryem. Uzat kolunu.
Kim atacak? Sayı kimin olacak? Meryem kazandı. 1-0.
Daha fazla deneme şansım olsa düzelteceğim ama kum torbam çok kötü.
Deneme şansın var şu an 3 tane hem de.
Kum torbasını mı?
Gidip dener misin o zaman?
Her biri ne oluyorsa tamam.
Her biri...
Ya şeyleri, o küpleri tek elimle sanki düşüreceğim gibi. Ya kavrayamıyorum yani.
Şimdi bak başta mor var. Yanında sarı, kırmızı.
Hayır, onu anladım. İkili ikili alacağım.
Altta yeşil, mavi.
Ama elimde tutamıyorum yani küpleri.
Üstüne koyuyorsun. Koy öyle.
İşte öyle yapıyorum işte.
Öyle.
Tutamıyorum. Hani şey olsa atıyorum iki tane kaldırıp birini bir yere koyup birini elimde tutup diğerini kaldırıp çenç.
Böyle tutamıyor mu?
Ve yani tutamıyorum, sanki düşecek gibi. Şimdi giderken bakacağım.
Parkurun başında tekrar Volkan ve Aycan var. Volkan 1-0 önde. İki isim de hazır.
Haydi Aycan.
Kazanırsa farkı 2'ye çıkartacak. Bakalım Aycan beraberlik sayısını alacak mı?
Bravo.
Volkan, Aycan ikilisi küp sıralamasına geldiler.
Evet, öndeyiz abi.
Bravo.
Bravo Volkan abi.
Volkan önde, atışlara önce başlayacak.
Bravo, bravo Aycan.
Aycan da geliyor. Bir de birle başladı Volkan.
Kolunu kırma.
Vurdu, düşmedi Aycan. İlk atışını kaçırdı. Şimdi yine vurdu. Düşmedi.
Kırma.
Volkan küplere geçiyor.
Kolunu kırma, uzat.
İki küpü de arka arkaya iyi düşürdü
Evet.
Daha bir tane daha var abi onun labutu.
Aycan. İlk sembolünü düşürdü.
Evet.
Tamam.
Volkan'ın bir küpü kaldı Aycan.
Evet.
Halkaya geçti Volkan. Aycan küplerde.
Evet.
3 küpü kaldı. Volkan atarsa kazanır. Ucundan döndü.
Hadi atamıyor halkayı, hadi.
Aycan. İki küpü kaldı. Volkan. Volkan kazandı. 2-0 oldu skor.
Halkayı çözdüm.
Yani şu da değil. Şurada.
Adem Ayşe mücadelesinde Adem 1, Ayşe 0. Sayı kimin olacak? Hazır.
Haydi Adem.
Adem kazanırsa ikili arasındaki fark artacak ve ikiye çıkacak. Tabii Ayşe'nin beraberlik sayısı alması lazım.
Aferin Ayşe, devam.
Bravo Adem.
Bugün ilk kolyenin sahibini öğreneceğiz. Ve ilk turlarda 3 olan rakibini eleyecek. Bir üst tura çıkacak. Ayşe bitirdi. Adem bitirdi. Ayşe önde.
Aferin Ayşe, nefes ver.
Bravo Adem.
Adem de geldi. Ayşe vurdu düşmedi.
O da
Adem de
Atamadı.
kaçırdı.
kaçırdı.
O da kaçırdı Ayşe.
Ayşe beraberiz şu an.
Henüz isabet yok.
Berabersiniz, kaçırdı o da. Evet bu.
Tamam güzel.
Şimdi düşürdü Ayşe.
Süpersin. Öndesin şu an.
Adem de düşürdü. Eşitler.
Ayşe vuramadı.
Adem vurdu düşmedi.
Kısa kes.
Onda da bir tane var.
Avantaj sende şu anda.
Tamam güzel.
Ayşe düşürdü önde.
Kaçırdı, bir daha kaçırdı.
Adem kaçırdı.
Ayşe yine. Evet. Arkadan önden.
Ayşe ilk küpünü düşürdü.
Hadi Adem. Daha bir tane küp düş.
Hadi. Yine vuramadı.
Kaçırdı City'yi.
Ayşe yine vuramadı.
Adem düşüremedi.
Al ikisini gel.
Ayşe'nin iki küpü kaldı.
Ayşe yine vuramadı.
Süpersin Ayşe. Hadi bitir.
Adem vurdu vurdu. Şimdi düşürdü.
Hemen ikisini al. İkisini de al.
Hadi süre bitecek Ayşe.
Adem
Hadi.
Ayşe bir tane küçük.
bir küp düşürdü.
Evet, bitirdi.
Ayşe'nin ucundaydı küpü.
Geç arkaya.
Düşürdü ve halkaya geçti. Ayşe atarsa kazanır.
Süper süper süper.
Ayşe çok iyi yerlerde.
Evet evet evet, harika harika.
Adem yakalayabilecek mi? Vurdu olmadı. Şimdi bir küpü kaldı. Ayşe. Ayşe kazandı. 1-1.